Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanak kullanarak yalancı Antep fıstığı tarifi paylaşıyorum. İlk olarak ıspanaklarımı şöyle on beş yirmi adet ıspanak, sadece yaprak kısmını kullanıyoruz. Ispanaklarımı rondomu aldım ve iyice eziyorum. Bu esnada ıspanaklarım ezilmediği için ben içerisinde kullanacağım sıvı yağını da ıspanağın üzerine ilave ediyorum. Siz isterseniz bir miktar su da kullanabilirsiniz ya da benim gibi bir çay bardağı sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Şimdi ıspanakların tamamını gördüğünüz gibi böyle püre haline gelecek şekilde iyice robottan ezdim. Şimdi bunu bir bardağa aktarıyorum. Şimdi artık kekimizi yapabiliriz. Kekim için öncelikle üç tane yumurtayı kabıma aldım. Üzerine bir su bardağı toz şeker ve bunları güzelce kabarana kadar çırpıyorum. Şöyle beyaz beyaz köpük köpük olana kadar çırpalım. Bu kıvama geldikten sonra çırp, artık çırpmayı bırakabilirsiniz. Şimdi üzerine bir su bardağı süt ilave ediyorum ve ıspanak püresini ilave edeceğim. Yağını da ıspanağa eklediğimiz için tekrar ilaveten yağ eklemiyoruz. Toplamda bir çay bardağı da yağ kullanıyorum. Sıvı yağ. Şimdi bunları da hafiften çırptıktan sonra şöyle yarım su bardağı da ince kıyılmış fındık, iyice inceltelim fındığı, toz haline getirelim. Ve iki buçuk su bardağı da un, bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilin. Bunları da aktardıktan sonra güzelce karıştırıyorum. Sadece un karışana kadar çırpalım, çok fazla çırpmayalım. Bu esnada isterseniz siz fındık kullanmayabilirsiniz ama ben biraz daha lezzetli olması için, çünkü süslemelerde kullanacağım için ben biraz da fındık ilave ettim. İsterseniz Antep fıstığı da ilave edebilirsiniz. Şimdi tepsime yağlı kağıdımı serdim ve üzerine hazırladığım kek harcını ilave ediyorum. Fırınımda önceden çalıştırmıştım. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında kekim tamamen pişene kadar güzelce pişiriyorum. Kürdan testi yaptıktan sonra kekinizi çıkartabilirsiniz. Zaten çok ince bir kek olduğu için kısa sürede pişecektir. Şimdi benim kekim pişti ve soğudu. Tamamen soğuması gerekiyor bu esnada. Şimdi tamamen soğuduktan sonra böyle gördüğünüz gibi dilimliyorum. İsterseniz elinizle de parçalayabilirsiniz. Şimdi bu dilimleri rondoya alıyorum ve bunu iyice inceltecek şekilde robottan geçiriyorum.
Gördüğünüz gibi bu şekilde tamamen incecik bir hale geldi. Şimdi bunu tekrardan bir borcama alıyorum. Bu tarifi isterseniz keklerinizde, pastalarınızda, süslemelerde kolaylıkla kullanabilirsiniz. Hem sağlıklı hem de bol miktarda olduğu için gayet kullanışlı. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde ben hepsini yaptım, hazırladım. Bunu isterseniz buzluğunuza saklayabilirsiniz veya normal buzdolabında saklayabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.